Çekirge istilası Afrika'dan Asya'ya sıçradı. Sayıları 400 milyarı aşkın çekirge sebebiyle birçok ülkede kırmızı alarm verildi. İstila mevsimsel değişikliklerle çöl bölgesinde başlamıştı. Çekirgeler Doğu Afrika'da bir günde ortalama 35 bin kişiye yetecek yiyeceği tüketti. Son 25 yılın en büyük çekirge istilası için Somali, Etiyopya ve Kenya acil durum ilan etti.
Mulete pande ile ya soko hata inatosha.
Çekirgeler Afrika'dan sonra Asya'ya yöneldi. Suudi Arabistan, Umman ve Pakistan'da tarım alanları büyük hasar gördü. Sayıları 400 milyarı aşkın çekirgelerle mücadele etmek için Hindistan 700 bin asker görevlendirdi. Uzmanlar çekirgelerin bir sonraki rotasını da belirledi. 150 kilometre hızla ilerleyen çekirge sürüsünün 2 ila 3 ay içinde Çin'e ulaşacağı belirtildi. İnsanların koronavirüs sebebiyle sokağa çıkamadığı için de tarım alanları korumasız halde. Çekirge istilası ile birlikte ülkede ciddi bir kıtlığın da baş göstermesi bekleniyor. Birleşmiş Milletler de tehdit altındaki ülkelere ilave tedbirler alınması çağrısında bulunuyor.
Katika jina la Yesu toka.
Şey billahi.
كذا طال شفت؟
أسلم أسلم.
ورجلها هذه، رجلها هذه.
نعم.
تنتفها.
نعم.
عشان تضبط معك.
نعم.
ها، وقول بسم الله.
لا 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 ما شاء الله.
حي، شوف كيف مثل البنزين. على 50، يلا يلا يلا. البيت شوفوا شلون، ها شوف مثل البيت على 50، يلا شيلوا. ها
الجراد. إيه.
لا أنا بايع ب 70 واعطيها الحين ب 50.
50.
والله أنا بايع ب 50. إيه احرجها قدامه يا أخوي، حرام.
3000 банка.